Kafana yedin ha. Bir daha yedin. Bir daha yedin lan giderken.
Sağ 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 3.
Sağda 3. Sağ üst.
Alalım abi sağ.
Hadi bakalım. Özlemişim ya.
Vural yemek mi yiyorsun?
Bir şey yedim daha bitti şu an.
Karnım acıktı ya.
Ben uyandım, bilgisayarı açtım, yayın açtım, turnuvaya girdim.
Abi ben mikrofonu kapatıyorum, geleceğim hemen.
Tamam.
Oyundayım ama.
Tamam. Oo, iki chest de burada, iki chest de burada.
Okey, süper abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Chest de dibimize geldi, çok iyi.
Yakınlarda gemi yok sanırım.
Belli değil.
Hiç sıkıntı yok abi.
Adamlar mı açtı?
Evet, adamlar açtı abi.
Adamlar mı açtı?
Aynen.
Aa. Adamlar karşı taraftakini açtı. Sıkı.
Gördüm gördüm, adamı gördüm. Bir tane vurdum. Bu nasıl boktan bir silahmış ya yeni gelen.
Lan ben geliyorum. Tamam.
Ben adama rush atıyorum.
Tamam.
Geliyorum abi ben de, dayan.
Canları...
Yüzüyorum abi, yüzüyorum, dayan abi dayan.
Yo, canları çok çok az. Canları çok çok az. Keşke biraz daha mermi alsaydım. Tek tek sıkmak zorunda kaldım ya.
Diğer chestler ne oldu?
Canları çok az. İkisinin de canı çok az. İkisinin de canı çok az bu arada.
Sadece bir chest açtılar.
Oğlum orada top yok muydu bunlara sıkabileceğimiz? Emir de düştü galiba.
Öldürdüm abi, öldürdüm.
Ama açamayacaksın ki Emir. Lootlarını al kaç. Açamayacaksın adamları. Adama geri doğup seni indirecek. Ne yapıyorsun Emir?
Ne yapıyorsunuz lan?
Abi adamlar benim burada olduğum... Abi
Oğlum. Ya ben...
taktik yapayım dedim abi de olmadı ya. Saklanayım dedim, hani böyle bir anda açmayayım dedim. Açsam çünkü korkacaklardı.
Mantıklıydı ama.
Hani böyle gittiğimi düşündüm ben.
Şurada çift namlulu var.
Kaçlar kaçlar. Her şeyi aldılar bundan.
Lootları yoktu abi orada.
Evet ama silah alıp gittiler. Dörtlü aldılar galiba ya. Bizim chest'ten ne çıktı?
Hiç sıkıntı yok. Kaçabilirler.
7 namlulu aldım abi.
Okey.
Bende çift namlu var abi. Lazımsa.
Ne yapalım, çıkalım. Bu oda bitti sanırım bu bölge.
Çıkalım çıkalım. Ben ışınlanabilecek bir şey arıyordum da bulamadım galiba ya.
Yakın abi, yüzüyorum ben.
Abi olduğum yer. Gel abi, olduğum yerde var.
Şunu alalım.
Ha gerçi dur, orada değil, pardon pardon, bir saniye. O gemiyi dönme. Sen harita.
Lootlarımızı bırakıyoruz. Hop.
Aynen aynen.
Toplarımızı dolduracağım ben.
Onlar
Belki vardır abi.
ilerideki yere mi gitti? Nereye gitti? Aynen ileriye gittiler onlar. Karşıya gittiler. Ben karşıya yüzmeye çalışacağım. Neden?
Tamam.
Orada ışınlanma var çünkü.
Yükseltmeleri uyguluyorum.
Abi kürek mi kazma mı?
Kürek.
İkisi de aynı. Hemen hemen.
Aynen.
Neredeyse aynı ya, evet.
Kürek bence daha seri vurduğu için daha avantajlı.
Bir gemi 1, bir gemi 2, bir gemi 3, bir gemi 2. Kaç gemi var lan? 6 gemi var.
O bizim gemi değil Emir gel. Gemi mi lan o?
Tahta eksiğimiz var biraz.
O gemi değilmiş oğlum o.
Yo yo değil.
Ben daha loot'un başındayız ya.
Ben abi şimdi buraya silip süpüreyim, hiç sıkıntı yok.
Şunu mermi alacağım.
Ya bu yeni silah var. Güzel değil bu ya.
Çift namlu var burada.
Bayağı kötü, bayağı kötü o yeni silah. Vallahi oynamayın.
Hasar vermiyor ya bu.
Abi bir de bir ateş ediyorsun. Öküz gibi yukarı uçuyor böyle. Sanki ne yaptık?
Pompalı yapmaya çalışmışlar, yapamamışlar sanki.
Ha.
Kim sıktı?
Ben beğendim.
Gemiyi getiriyorum ben.
Şuraya gidiyorum. Burada bir chest var normalde. Ama adamlar almıştır diye düşünüyorum.
Aynen.
Bakalım belki bırakmışlardır burayı.
Üstümde çok loot yok vallahi, ben oynarım orayı.
O zaman abi siz lootlayın, ben gemiyi güzel bir konuma götüreyim, dönersiniz zaten. Bak gemideki eksikleri söyleyeyim size.
Olur olur olur.
Topumuz az, tahtamız çok az. Tahta çok lazım yani. En çok tahta lazım abi.
Okey.
Ya abi.
Tamam.
Adam var bu arada.
Oraya nasıl çıkıyoruz? Ah.
Abi abi Yeisso gel gel gel.
Barış abi bura.
KFC çok teşekkür ederim. Erdem kankam çok teşekkür ederim. Bir EC kalbi alabilir miyiz?
Nerede adam ya?
Bura bura.
Kesene bereket kankacığım. Eyvallah. Çok sağ ol.
Amına koyayım.
Ne yapacak?
Aldım aldım.
İyi var sağ olun ya. Al al al.
Eşol eşek ya.
Oy bu ne oğlum?
Güzel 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 güzel.
Ben aldım her şeyi.
İyi.
Yukarı nasıl çıkacağız abi? Yukarı.
Şuradan yandan. Adam aldı galiba buradaki chest'i ya. Bakayım.
Savaş ilişkisi
Aa,
Keskin nişancı var.
toplamış.
Emir alsana.
Almamışlar almamışlar. Keskin nişancı var.
Ha.
Aa, aldım.
7 namlulu var.
Aa, dur geliyorum abi.
7 namlu, 2 tane yeni namlulu var.
Neredesin sen?
Neredesin abi, geliyorum.
Gel abi buraya. Gel gel gel. Çok iyi loot var burada.
Ben keskin cukularım ya.
Gel gel burada Yeisso.
Keskin mi?
Keskin şurada ama.
Yo pardon.
Keskin burada.
Ulan renkleri karıştı.
Bak keskin burada.
<laughs>
Tamam abi aldım. Yeni silah verdim.
Emir sen de burada yedilileri al.
Geldim abi.
Bende ırgat var.
Ben Q atsam olur şu an ya.
Abi şurayı hemen lootlayalım. Base'leyelim. Ondan sonra başka bir yere ışınlanırız.
O!
Ne oldu?
Birisi bağırıyor lan. Ne alaka? Aa.
Kulaktan geliyor ses.
Abi.
Ghost var mıydı baktınız mı?
Abi burası büyülü ada.
Büyülü adam amına koyayım ya.
Abi burada bu çocuğun ruhu var. Burada bir çocuğun ruhu var.
<laughs> O oyun bug'a girebiliyor arada bir.
Korktum anasını satayım. Puh.
Alın abi şunları.
Ben çantayı full Q atacağım.
Yukarıda da alabileceğin şeyler var. Al al al.
Gidiyorum abi ben.
Bende çok az yer kaldı.
Bende yer yok. Salıyorum. Şey top düğmesini salıyorum ben ya. Sizde vardır ondan.
İçki vardı, aldım.
Saldım onları.
Okey ben base'liyorum.
Ben
Emir bak
Gel abi.
burayı full lootlayıp abi döneceğim.
burada da son tahta var.
Ben de bayağı lootladım.
Okey. Base'in yanına bıraktım gene tahta mahta var.
Top güçlendirmesi buldum.
Sanki yukarıda adam vardı ama neyse.
Abi
Ben de risk atmasam şunu mu
Bak
canım çok az ama
atarım ya.
TNT 1.
savaşmayacağım.
Ha.
Toplarımız çok fazla yok. Tahta 163, 2, 6.
TNT bende de var abi. TNT bende de var.
Nereye gidiyoruz kaptan? Nereye durdu lan bu? Oğlum burası tutlanır mı amına? Ya.
Ulan kim bu?
Güzel.
Vural nerede?
Ben abi şey burada bayağı loot yaptım ben. Getirdim şimdi şey bıraktım hepsini. Şey yapıyorum.
Açtım ben sana bunu.
Tamam şu an
Tamam abi.
Irgatı güçlendiriyorum.
full mermi. Ben de
Hadi bakalım.
Bir de yanına bir tane bırakıyorum.
Q atıyorum.
Top arkadan gelirse biri sıkarsın.
Ha, süper abi.
Topları dolduracağım. Galiba doldurmuş birisi topları.
Ben doldurdum hepsini.
Yok doldurmuş.
Ben doldurdum hepsini. Hepsi dolu.
Artık şey oyun. Aa yanında gemi var. Yanında gemi var. Has siktir.
Nerede nerede nerede?
Bir dakika, yanımızda direkt gemi var.
Abi bak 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 bir şey diyeceğim.
Fightlayabiliriz.
3 tane TNT'miz var.
Başa ben niye görmedim o gemiyi?
Fightlayabiliriz. Döndür döndür. Sol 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 sol.
Ha gördüm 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 gördüm.
TNT yüklüyorum buna, tamam mı?
Tamam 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 sıkıntı yok.
Solumuzu ver. Sağ tarafa da adamların şeyi ırgat mı bozsam, eğimlerini mi bozsam, hangisi?
Tamam. Abi ırgatı zaten atık,
Abi
Vurdurtmuyorum.
eğimlerini boz.
Vurdurtmuyorum. Tamam, vurdurtmuyorum.
Ben de ırgat atacağım o zaman, tamam mı? Sen vurdurtmayacaksın.
bunu şimdi top koyayım azıcık.
Tamam.
Bak adamlar hareket halinde şu an.
Döndür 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 artık. Hadi be.
Oy güzel vurdular. Altı daha hasar
Yok
Topları doldurdum da.
almıyoruz.
vuramadı. Şunu tutturabilir miyim ya?
Vuramamış vuramamış tamam.
Bir denesem mi? Oğlum çok kötü gitti.
Abi altta koydum TNT'leri.
Fuck.
Tamam süper. Rush odaklı oynuyorum.
Ay.
Bunlara direkt gidiyorum üstlerine.
Mermim bitti be.
Rüzgarları şey yapın.
Ben abi yukarı çıkıyorum, keskin ineceğim.
Tamam okey, ben havaya göre ayarlıyorum. Bunu da ayarlayalım. Okey. Biraz oyunun sesini açayım ben.
Hadi lan.
Bunlar adaya gidiyorlar.
Biraz ya çok uzak ya.
Bunlar buradan deniyorum ya. Yedi mi lan onu? Nasıl gitti? Hadi be.
Yanlayacağım adamları.
Adamlar bizim... Aa, dur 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 dur. Fight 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 fight.
Abi kafa atıyoruz. Geminin önüne bir TNT bağlasanıza. Biliyor musun Barış abi burnuna bağlamayı?
Bir tane yedim.
Yo bilmiyorum daha, şimdi bununla uğraşamayız.
Burnundaki o...
4 tane TNT.
Aa abi dümeni düşürdüm. Dümen ölü.
Ben de vurdum.
Helal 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 helal. Kafa atacağım, kafa
Dümen öldü.
Vuruyorum ben.
atacağım. Eğer gemiye binen olursa karşı gemiye ilk ırgatlarını çeksin. Şey dümene geçip.
Okey. Adamlara geçiriyorum. Geçirmeye devam ediyorum.
Biraz sağlayabilirsem ben de vurabilirim.
Canına yedim.
Tamam sağlayacağım sağlayacağım. Sıkıntı yok, merak etmeyin.
Bir daha vuruyorum. Bayağı yediler benden.
Başlayayım mı abi?
Ay bizim bayraktan göremiyorum adamı.
Abi sağ sol toplara geçin.
Uğraşabilirsin.
Sol toplara geçin. Sol toplara geçin. Beni vuracak, beni vuracak.
Daha değil, daha değil, daha değil.
Öldürdüm bir tanesini.
Şimdi. Attım onu. Yediği de pum. Go. Adamlar da bizim gemiye attılar. Bir dakika, ben onu hallediyorum.
Sıkıntı yok.
Ben tıpaları çektim.
Çek tıpayı koruyorum.
Ben lootlarını alıyorum abi.
Ne yapıyor bu?
Çektim tamam. Çektim abi.
Helal.
Alın lootları. Çok güzel vurup gitti.
Adamları ben aldım.
Helal, süpersin abi.
Tamam.
Tamam, lootlayın abi.
Mutlu abi.
Aldım abi tahtaları. Tahta içkilerin hepsini aldım.
Ne bizim gemi?
Sen de topları al.
İki gemi de bırakın.
Yo ben hallediyorum, ben hallediyorum.
Tamam.
Topları mopları da al.
Tamam, her şeyi alıyorum ben.
Güzel, ellerine sağlık.
Her şeyi aldım abi.
Tamam.
Adamların loot'u var mıydı?
Abi bir tane daha gemi geliyor lan.
Aldım abi, lootlarını aldım.
Abi bir tane daha gemi geldi. Ay bir tane kafa vurdum.
Sen daha mı gibi geldi?
Evet evet evet.
Ay.
Evet.
Öldü, öldürdüm dümenciyi.
Beyler geçmiş olsun. Beyler geçmiş olsun.
Bir dakika.
Oğlum bizim gemi nerede?
Kolaydınız.
Gemiye dönüyorum.
Ben gemiye dönüyorum, çok loot var üstünde, dönmem lazım.
Aa
Adamlar
Ay ben
Lucifer kanka.
bizi takip ediyor.
Biz geçen iki tayfa.
Lol.
şeyi öldürdüm ama ha.
Kaçarız kaçarız abi.
Ben vurmaya çalışıyorum.
Ben dümenciyi vurduydum da bilmiyorum. Çok iyiydi ha.
Geldim gemiye. Lootlarınızı boşaltın.
Vuruyorum ben bunları sürekli.
Boşalttım ben. Bayağı bir şeyler var.
Vuruyorum ben adamları.
Ben de safe zone'u çeviriyorum gemiyi.
Hop hop safe zone'a çeviriyorsun, yanı veriyorsun ama.
Tekrar yukarıdayım.
Bir dakika.
Döndür döndür, solu döndür, adamları bloklayacağım.
Tamam.
Bir tane vurdum.
Buna TNT yüklüyorum.
Onlar da dönüyorlar. Onlar da dönüyorlar.
Döndür döndür, ırgat atmıştır. Devam et, hızlana kadar gireriz onlara.
Tamam.
Döndür döndür. Irgatı kaldırdılar.
Onu atarken dikkat et Emir.
Irgatı kaldırdı adamlar.
Bir şey var abi, antik kanalı var.
Hadi be. Parlaklığı arttırabiliyoruz mu yerlerden ya?
TNT var bir tanesinde.
Evet bir tane.
Yok ya, o hava şartlarıyla ilgili galiba şu.
Sağ yapman lazım, sağ yapman lazım. Vural sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap. Adamlar kafa atıyor bize.
Tam sağ yaptım abi, hiçbir sıkıntı yok.
Önüne vuruyorum.
Sol toplara geçin, sol toplar denk gelecek.
Ben sağ ver, geçeceğiz.
Kafa atıyoruz.
Dümenciyi vurdum abi. Dümenciyi vurdum. Atlayacağım.
Birisi selamünaleyküm diyor, bilmiyorum kim.
Sağ yapman lazım. Yapamıyoruz.
Dümeni saldım.
Tamam abi gittim tıpayı çekmeye.
E bu ne ya? Burada kimse yok.
Tıpayı çek.
Lan bu gemi niye boş?
Adamlar intihar etmiş olabilir. Alın lootlarını adamların.
İyi misin oğlum? Bu ne lan böyle?
Aa.
Alt tamir ediyorum ben.
Tamam, ben gemiyi çeviriyorum. Lan ne saçma oyun dönüyor.
Var mıydı adamların lootu?
Vardı biraz.
Aa, az çok. Çok da işe yarayacak bir şey yok yani. Ay. Dur lan gemiye çıkayım ha.
Ben bizim geminin altındayım.
Ben de direksiyondayım.
Gemiyi döndürelim abi rotasyona.
Güzel güzel.
İyi oldu, iyi oldu. Ya çürükleri eledik.
Evet.
Öyle.
İki gemi daha var. Onlar inşallah sağlam adamlardır ki öyle görünüyor, bakalım.
Bizim lootumuz az sadece şu an azaldı yani bunlarla uğraşıyoruz diye.
Nasıl az ya?
Ben topları ayarlayacağım.
Bildiğimiz bir şey bayağı iyi bence.
Abi onlardan bir ton aldık loot. Bir ton loot aldık onlardan.
Karşımıza bir tane daha patlattılar. Ben TNT'leri, bombaları yüklüyorum. Hadi.
Güzel.
Bir alana intihar ediyor galiba.
Önünde gemiler görünmüyor.
Emir mikrofonu kapalı ha.
Abi bir tık yanlış bir şey yapmış olabilirim ya.
Lootlar kaldı üstünde.
Çok bir şey yoktu abi ama evet.
<laughs>
Suya atlayınca alan gelmiş.
Ne oldu? Emir aşık mı oldu oğlum, ne oldu?
Alan gelmiş.
Vay.
Abi yarı batmış durumda diyor.
Ne?
Ne yapıyorsunuz?
Ne?
Altı batıyor, altı batıyor.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Sizden ben yukarı çıktım.
Ben dalmışım. İşte tahtamız çok gidiyor gördüğün gibi.
Alandan çok yedik ya.
Alan şey var mı ya? Adamda da var mı etrafta? Bak abi şuraya gidelim.
Bizim güzel bir tahta bulmamız lazım.
Bak sarı infoya gidelim abi. Hem chest var hem de şey. Loot yapalım biraz. Sattı falan alalım.
Olur. Çok hızlı gitmemiz lazım.
Orası alan.
O zaman yelkenleri ayarlı yukarıdan bak canım. Mal.
Abi ya dur, elim doluydu ha. Dur alıyorum.
Tamam.
Ben çeviriyorum da inşallah doğrudur. Ne bileyim.
Oğlum. Ha böyle. Rüzgarın gidiş yönüne doğru işte gülüm.
Rüzgarı nerede anlıyoruz? Rüzgar nereye doğru?
Soldan sağa doğru geliyor bak fark ettim.
Şey geliyor ya böyle beyaz şeyler.
Ha. Ha.
Şöyle yapalım.
Ama harbiden şu anda o rüzgar şeyi gözükmüyor abi.
Şeye geliyor abi, rüzgar
Tamam
Gözüküyor gözüküyor.
bize doğru geliyor şu an.
abi, sorun yok, bakmadı.
O zaman indirmemiz daha mantıklı değil mi?
Evet. Hayır hayır hayır. Mal mı? <laughs> Mal.
Hayır, hepsini kaldıralım, rüzgara doğru koşuyoruz işte gördüğünüz
Sağ taraftaki adayı atlayamayız.
Ben ikna oldum bu arada, doğru söylüyorsun.
Orada takılırlar. Ama sağ tarafa atlayıp geliyorum. Gelsem ben ya. Gidip loot mu alsam?
gibi. Mi?
Üzerindekine bırakıp.
Orada gemi olabilir abi, haberiniz olsun bu arada.
Ben girdim abi. Ben girdim çünkü loot lazım.
Ben de gidiyorum. Ama alan
Onun için
Ben safe'e sürüyorum.
komple mi kapanıyor?
Ben safe'e sürüyorum. Ben safe'e sürüyorum.
yok yok, daha alandayız ya.
Dörtü mikrofonun var mı?
Ben gemideyim, sıkıntı yok.
Aa, deniz lootu var. Barış abi sen misin gemimizdeki?
Döndüm döndüm. Onu alsana Emir, deniz loot'u
Emir.
Arkamızda gemi var.
varsa.
Arkamızda gemi var.
Emir deniz bıraktım, indim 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 indim.
Yiğitso'dan, Yiğitso'dan.
Emir şeye geç istersen sen.
Tamam, sıkıntı yok. Arkamızda gemi var bu arada.
Ama bak.
Gördün mü onu?
Dümeni.
Aa, önümde de bayın gibi var lan.
Evet o dediğim gibi o zaten.
Dönüyorum.
Dediğim gibi o.
Deniz loot'u nerede?
Tamam Q at.
Aldım aldım abi, ben aldım. Dönüyorum.
Ay bak tam gemi var orada. Arkamızda savaşabiliriz.
Ay adamlar gördü bizi.
Dirty,
At.
Oy, sniper atıyor bize.
Dirty you just
Evet.
Dur dur halledeceğim ben de. Hadi Q atmam lazım. Biri uzaya bir şey attı ama.
Nereden vurdun amına koyayım?
Şimdi safe zone'u biraz böyle ortalamaya çalışacağım. Aa, sağda gemiyi gördüm. Uy, beni vurmaya çalışıyor Topik.
Bunda ne var? İki bıçak. Bunda ne var?
Sniper var ya.
Ay çok güzel vurdum ha. Bekle bir tane daha ye öl.
Tamam.
Hadi be.
Buna bunu koyacağım. Buna da TNT yüklüyorum ya. İki tarafta iki TNT var. Bir de maviler de şey işte topu bozma.
Sağ tarafta mı abi bunlar? Geminin.
Evet.
Ya iki gemi de önümüzde bu arada.
Bir tanesiyle çarpışacağız. Sağ tarafı veriyorum. Sağ tarafı veriyorum.
Tamam.
Ay tamam bir adam vurdum abi.
Sağ tarafı verdim. Geç geç geç. Helal helal.
Emir vur.
Yok abi, riske atmayayım abi.
Geciktim. Ama adamlar vuramıyor şu an. Maviyi blokladım.
Ya ben onu vursam bile abi rushlayamayacağız. Kullanmayalım bence.
Oğlum
Güzel güzel.
Kaçıyorlar yani, bir anlamı yok.
TNT'miz evet doğru. TNT'miz çok yokmuş. Ben anti top güllelerini kullanmakta profesyonel oldum bu ara, biliyor musun?
Abi bir tane tuzak atış yüklememiz lazım.
Irgat mı? Bence bu alanda ırgat attırmayalım. Bloklayalım. Bence.
Rushlamak için dedim abi ama tamam, o da olur.
Bu ne?
Gel lan buraya.
Hala sniper.
TNT'miş geç.
Sağ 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 sağ.
Ben vuruyorum o zaman ya bunları.
Oğlum.
Sniper deniyorlar.
Loot aldım,
Sıkıntı ya.
Bir tanesi safe zone dışında.
loot aldım, loot aldım. Dönüyorum, loot aldım, dönüyorum. Tamam, bekleyin. Loot aldım bir yerden.
Tamam abi. Bunlar fightlayacaklar.
Oğlum başım döndü.
Bunlar kafa kafaya giriştiler.
Tuzak mı alsak acaba?
Kafa kafaya giriştiler. Ortaya alıyorum.
Gidebildiğim kadar ya.
Ortaya alıyorum. Ortaya alıyorum bu gemiyi. Birini ortaya alıp sonra diğerine geçeriz.
Tamam, go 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 go.
Geliyorum.
Bu ırgat atın onu
Vuruyorum.
Abi açıyı veriyorum.
gördüm.
Irgatı atıyorum, tamam mı?
Bir tanesini vurdum.
Bize vuruyor. TNT'yi patlat.
Hayır, bir tanesini vurdum.
Adamlar tutuyor, ırgat attırmaya çalışacağım.
Bir tanesini daha vurdum.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Abi hemen hemen şey yap.
Düşürdüm bir, düşürdüm bir.
Bir dakika.
İki düşürdüm, iki düşürdüm, iki düşürdüm.
Açıyorum açıyorum.
Aç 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 aç, koruyorum, koruyorum, koruyorum.
Açıyorum abi. Tamam ben de açtım.
Amına koyayım. Bizim gemiyi al diyor bir tanesi. Bizim gemi. Alo
Tamam.
Bizim gemi
alo alo.
Abi biri burada kalsın. Biri burada kalsın.
Lan.
dönüyorum. Bizim gemiye dönüyorum.
Ben de dönüyorum, ben de dönüyorum. Ama alan vuruyor ya.
Açtı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya.
Geldim. Burada iki kişi.
Abi. Fake aldım.
Tıpayı tak ya tak şey yapmamış, şey yapmamış. Pompa çekin.
Tamam.
Çekememiş, çekememiş.
Tamam siz adamı vurun ben.
Selamun aleyküm.
Attı.
Kaçtı ha, arkada hala.
İçeride mi oğlum adam hala?
Vurdum abi, çok az canım.
Vurdum.
%10 falan.
Helal. Diğer gemiye dikkat.
Tamam aşağısı bende.
Irgatı kaldırıyorum. Abi diğer gemi bak pozisyon alıyor, pozisyon alıyor.
Yardım ediyorum.
Emir aşağıya saldım, sen neyin aşağısı?
Tamam.
Biraz enerji olayım mı ya?
Abi kafalaşıyoruz.
Evet.
Headshot attım.
Dirty.
Bir dakika, ben maviyi vuracağım. Bak bize vurmasınlar diye. Irgatlarını attırdım adamların ya.
Ay.
Tamam, go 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 go. Fight'ta fight'ta bir şey yapamadı.
Düşürdüm birini, düşürdüm birini.
Bomba atacağım.
Adam aşağı doğru iniyor.
Öldüm, öldüm, öldüm. Ben öleyim.
Ne yapıyor bu ya?
Dikkat edin, bizim gemideler.
Çok az canım, çok az canım.
Oğlum amına koyayım kalkan.
Abi adamlar tam şey bak top şeyini aldılar.
Aldım aldım.
Top mesafesindeler ve vuruyorlar sadece.
Ölüyor. Barış abi teksin.
Alttan TNT yükleyip vuralım bunları.
Bir şey diyeyim mi?
Bir dakika.
Kurtarın.
Adamlar bomba atıyor bak.
Abi adamlar top atıyor, top atıyor.
Bomba onları bulmamız lazım.
Dirty don't rush it.
Bir dakika.
Abi aşağı aşağıya onaracağım.
Bizim gibi kurtarın, aşağıyı tut, aşağıyı tut, aşağıyı tut bizim.
Gemi yere batmış durumda diyor.
Bakıyorum ben bakıyorum.
Ananı avradını çok vurdular ya.
Abi çok batıyoruz bu arada.
Senin ben götünü.
Yardım lazım. Adam da var.
Ara ara basabilirsiniz, o şeyi basın, suyu basın.
GFC abi kusura bakma.
Bas.
Öl artık öl.
Bastım.
Ben de gidiyorum, suyu bas, suyu bas.
Bastım bastım tamam şu an kurtardık gibi gibi.
Adam var.
Amına koyayım mermim yokmuş. Öldürdüm onu. Tamam tekrar.
Hah tamam.
Helal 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 helal.
Ben ırgatı açacağım,
Tekrar da suyu bas abi. Bir
Doğuyorum tekrar.
ırgatı açacağım.
Tamam bende buralar bende.
Bu adamlar dibimizdeymiş.
Gemi yere batmış durumda diyor. Pompa çekiyorum.
Ay ne oluyor oğlum?
Bas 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 bas.
Bir aldım. İki aldım.
Helal abi, harikasın.
Batırıyorum adamlar, rahat olun.
Tamam tamam tamam.
Batırıyorum. Bu sefer batırdım.
Biz şey yapıyoruz. Pompa çek.
Harbiden oha ya birader.
Tamam.
Pompa çek.
Bu sefer batırdım.
Az yavaş ya.
Tamam adamın lootlarını da aldım biraz.
Adamlar batıyor, batıyor. Dayanın.
Tamam nerede adamlar?
Battılar galiba. Ya battılar adamlar, çok güzel.
Ver.
Çok iyi.
Abi enerji falan lazım.
Tahtalar çalıyorum.
4 ya.
Çalamıyorum tahtalarını.
Bitti bitti zaten son şeydi o.
Ya.
Son şeydi.
Son değil, son değil bunlar.
Son değil mi?
Abi ben
GFC abi iyiydi.
Değil.
topları şey yapalım. Topları fullleyelim.
Güzel oynadı GFC.
Bir tane TNT'miz var.
Tamam ben topları fullüyorum.
Topları fullleyin.
Fullüyorum ben.
Hayır.
TNT var mı bizde?
Bir tane var.
Tamam abi bir tane sağ yüklesene TNT. Solda mı adam var? Bekle bakayım nerede?
Abi safe zone dışına gidiyoruz. Bir dakika.
Adamların loot'unu alabilseydik keşke ya. Ben tahta alabildim sadece.
Sağ TNT yüklüyorum ben o zaman.
Çok güzel lootlar vardı adamların. Yapacak bir şey yok. Tahtamız kaçtı?
Abi 400 tahtamız var tam.
Daha lazım yani. Al.
Ve kullanıyoruz şu an.
771 oldu.
Adamlar safe zone'un içindeler. Bizi şey yapacaklar.
Topları fullledim bu arada.
Ya ağır gülle topumuz kalmadı. Fuck.
Bende bir tane var.
Beni vurmaya çalışıyorlar dümenden.
Salayım mı Barış abi gel.
Ümidi yükselttim.
Barış abi. Al saldım buraya bak. Ağır topları saldım.
Yok yok yok. Şunları halledeceğim.
Ben şeyim ya. Ben kestim tamam o zaman aşağı bırakayım.
Bana nasıl sıktı ya?
Evet. Yukarıdayım abi.
Top yüklüyorum Melis.
Abi 6 tane içki var istiyor. Aa.
Ay sniper.
<laughs>
Şu sniperlarını vurabilir misin Yeisso?
Ay sniper.
Sniperlarını vurabilir misin? Sanırım tepede.
Deniyorum. Deniyorum.
Ya adamların 1-0-2-2 kili var. Nasıl oynuyorsunuz lan bu oyunu ya?
Abi fıs fıs taktiği yapıyorum merhaba.
Abi.
Sonuna kadar kazanır.
Ay bir tane yedi, tamam çok kolay. Bir tane daha vurdum ve ölmedi.
Tamam. Kovalıyorum ben.
Şu mavi gülleyi yüklemem lazım. Tamam yükledim. Burada ne var? Buna da ırgat yükleyelim.
Oğlum bana iki kişi sıkıyor, şerefsizlere bak. Onu
Bunda ne var? Tamam. Okey.
bir tane daha vurdum.
Tamam. Okey chat.
Vurdum.
Cam basıyor.
Ben de vurdum. Solu veriyorum.
Aşağısı temiz.
Olur.
Of, vurdular. Sniper'cıları beni deniyor ya.
Abi vuramıyorum adamları ya.
Sağa vereceğim. Bir kişi tamirde mi şu an?
Evet, ben bakıyorum.
Bu nasıl ölmüyor?
Ben adamlara vuruyorum.
Sağımızı vereceğim. Sağdaki büyük toplara TNT falan varsa koyabilirsiniz.
TNT'miz yok. Hadi yes. Vuruyorum ben adamlara sürekli. Paso vuruyorum.
Tamam. Çok güzel.
Çok sallanıyor ya, vuramıyorum ki.
Aşağı indi. Sniper'la aşağı indi.
Hı, gördüm abi.
Aşağıya gittiler galiba.
Dümenciye vuracağım. Bir tane vurdum.
Ananı avradını. Bu ne ya?
Önlerini kapatacağım.
Dümenci ölecek şimdi.
Önlerini kapatıyorum.
Dümenci öldü abi.
Önlerini kapatıyorum. Çok güzel. Barış abi çok iyisin.
Bir tane kafa vurdum.
Oy, onu da yedi, onu da yedi, onu da yedi.
Kapalıyorum. Helal helal. Kapalıyorum. Kapalıyorum. Kapalıyorum.
Vuruyorum, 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 vuruyorum. Go, go, go.
Çekin ırgatlarını çekin bunların. Irgatlarını çekin.
Aldım onu da aldım.
Ay o da çok iyi, çok iyi.
Oğlum çok güzel oynadım.
Geldim.
Ay.
O da öldü.
Aldım onu.
Bittiler, bittiler,
Çek
Ay biraz.
bittiler.
tıpayı. Çek tıpayı abi.
Tamam, çok iyi, tamam. Çok iyi.
Koruyorum.
Çekmenize gerek yok. Ben zaten patlatıyorum oğlum.
Çektim. Tamam, güzel, nice.
Alay bunda. Son. Easy.
Helal.
Oğlum.
Ay iyi.
Kanka.
İyi, ben bayağı adam vurdum.
Çok iyi.
Adamlara maviyi tutturdum. Bir de uzaktan TNT'yi vurdum. Bittiler zaten.
Aynen.
Güzel güzel.
Gelmişler bana iki kille oyun oynuyorlar ya. Fight yapın lan şu oyunda. Battleground lan bu. Fatih olacaklar herhalde. Basit.
Rank gelmedi ya, rank.